Evet arkadaşlar, bir de DC Sweep adında bir analiz daha var. Bu da arkadaşlar voltaj kaynağınızı DC olarak alıyor ve farklı değerler vererek öbür şeyleri ölçmenizi sağlıyor. Şimdi burada yine analiz kısmını açtık. DC Sweep kısmına geldik. Burada bize şunu soruyor. Bu kaynağın ismi ne? Şimdi örneğin bu devrede bu kaynağın ismi V1 arkadaşlar. Yazdık bunu. Burada type of sweep diyor. Ne var mesela? Linear var, octave var, decade var, list var. Arkadaşlar linear linear bir şekilde arttırıyor. Yani mesela birden 10'a kadar voltajları istediğinizde ve işte arttırmayı 1 seçerseniz mesela 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde hepsini vererek lineer şekilde arttırıyor. Decade var arkadaşlar. Bu da örneğin atıyorum 1 voltla 10 milyon volt arasında bir analiz yapacaksınız. Burada tabi lineer görmek istemeyebilirsiniz sonucu. Yani logaritmik eksende görmek isteyebilirsiniz. Yani artışların lineer bir şekilde olmasını da çarpılarak olsun istersiniz. Mesela sürekli onunla çarpılarak işte bir 1 volt versin, bir 10 volt versin, bir 100 volt versin bu şekilde. O zaman decade'i seçiyoruz. Bir de list var. Burada tamamen şuraya kendi istediğimiz voltajları yazarak veriyoruz. Ben burada öncelikle bir lineer uygulaması yapayım. Mesela 0 volttan başlasın. 10 volta kadar birer birer arttırsın arkadaşlar. Okey dedik. Evet, x ekseninde tabi artık voltajımız oluyor. DC voltajımız. Sıfırdan 10'a kadar artsın demiştik. Aynen o şekilde arttırmış birer birer. Mesela ben burada devreden akan akımı ölçmek istiyorum. Geldim bastım. Gördüğünüz üzere kaynağımız 0 voltken hiç akım akmıyor. İşte 1 voltken 0,5 mA, 2 voltken 1 mA, 10 voltken işte 5 mA akıyormuş. Bu şekilde grafiklere ulaşabiliyoruz.